Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. onuncu sınıf arkadaşların şu son dönemde kafasını kurcalayan bir soru var eminim. onuncu sınıfta T Y T'ye çalışmak için acaba erken mi? onuncu sınıfta T Y T çalışması yapılabilir mi? Ya da onuncu sınıfta T Y T çalışmak istiyorum ama neresinden başlayacağım hocam? Hiçbir fikrim yok diyorsan doğru yere geldin güzel arkadaşım. Birazdan bu sorulara cevaplar bulmaya çalışacağız seninle birlikte. Hiç vakit kaybetmiyorum. Gönder gelsin. Birinci dönemin son günlerine yaklaştığımız şu günlerde arkadaşım, eğer az önce sorduğum sorulardan biri dahi senin aklına bir an gelip düşündüysen sana çok güzel bir haberim var. Ey güzel arkadaşım, sen T Y T çalışmakla ilgili sorular soruyorsan kendine ama henüz buna cevaplar bulamasan da güzel haber geliyor. Evet, sen bir farkındalık içindesin ve istesen de istemesen de artık bu süreç başlamış demektir. Ben sana güzel haberlerle başlamak istedim. Çünkü bir farkındalık bile T Y T çalışmasının bir başlangıcıdır. Evet, henüz bir kitap, henüz bir çalışma yapmadın o konuda ama bu soruları kendine sorarak en azından bir bedensel olarak, zihinsel olarak bir hazırlık sürecin başlamıştır diyebilirim. Peki hocam ben başlamak istiyorum, T Y T çalışacağım, bana önerilerin nelerdir diyorsan sana iki tane temel öneriyle başlıyorum. İki tane başlık önerisiyle başlıyorum. Bunlar asla ihmale gelmez. Birazdan vereceğim alt başlıklarda bu ikisinde de başarıya götürecektir seni. Birincisi onuncu sınıf dersleri. Evet, birincisi diyorum. Çünkü onuncu sınıf dersleri senin için şu an çok çok önemli. Şu an kendi sınıfında göreceğin dersler senin için inan temel teşkil ediyor. Hemen arkasından evet T Y T çalışmalı mıyım? Kesinlikle ama kesinlikle çalışmalısın. Bu ikisini de birlikte yürütmeliyiz. Birazdan bunları açıklayacağım sana ama ya hocam T Y T çalışmalısın falan diyorsun. onuncu sınıf derslerinden daha önemli değil mi ya T Y T sınavı? Hayır güzel arkadaşım. onuncu sınıf bilgin ne kadar sağlam güzel olursa zaten T Y T'de ve hatta sonraki basamak olan A Y T'de başarın o kadar artacaktır. Peki bu ikisinde nasıl başarılı olabiliriz? Gel onlarla bir açılış yapalım. Birincisi güzel arkadaşım, kendine bir hedef koymalısın. Evet, hem onuncu sınıf hedefi koymalısın hem de bir sınav hedefi koymalısın. Bir yakın ölçekli bir hedef, bir de gerçekten uzak ölçekli bir hedefimiz olmalı ve bu hedef gerçekten bizi biraz kamçılamalı. Hani ağaça üstüne, üst dallarına kadar çıkmışken gökyüzüne niye varamayayım diye düşünme, tamam mı? Gökyüzüne de ulaşabilirsin. İşte bu sebeple hedeflerin yüksek olmalı. Bir, onuncu sınıf not ortalaması koyabilirsin kendine. Belli branşlarda, özellikle hani böyle gerçekten sınavda çıkan kısımlarla ilgili branşlarda ben şu başarıyı elde edeceğim e, diye kendine bir hedef koyabilirsin. Aynı zamanda T Y T için, T Y T sınavın sonucunda üniversite o yolunda kendine bir bölüm belirleyebilirsin. Ama hocam ben henüz bir bölüm belirlemedim diyorsan da en azından gitmek istediğin bir üniversite hayali vardır herhalde, değil mi? Herkesin kafasında bir üniversite var. O üniversitenin fotoğrafını karşına dahi koyman, hedeflerini belirlemen de zaten sana yol gösterici olacaktır ki en büyük kamçımız bu olacak. Bizi sezon içerisinde, yıl içerisinde bu durum kamçılayacak, ders çalışmamızda zaten motive edecektir.
Peki geldim ikinci maddeye ki arkadaşım onuncu sınıf. Hadi bak dokuzuncu sınıfta çoluk çocuk muhabbeti. Daha liseye yeni başladık ama şimdi artık ergenliğin zirvesine doğru gidiyoruz. Ve belli karakteristik özellikleri şimdi elde edersek on ikinci sınıfa geldiğimizde inanılmaz rahat edeceğiz ki bunların başında planlı çalışma geliyor güzel arkadaşım. Planlı çalışmayı sen şimdiden edinebilirsen ileride inanılmaz rahat edeceksin. Ya ama hocam ben saat saat plan yapmayı bilmiyorum diyorsan bizim yine bu kanalımızda var. Google takvimi kullanarak senin için biz orada plan yaptık. Saat saat plan yaptık, ister uyabilirsin. Ama hocam ben saat saat plan yapamıyorum da diyorsan to do list diye de bir şey var güzel arkadaşım. Günlük planlar yapabilirsin. Ben sadece bugün şu matematikten yirmi soruyu çözeceğim. Türkçeden paragraf sorularını halledeceğim. İşte sosyal coğrafyadan şuna çalışacağım gibi günlük tikler atabileceğin, seni bu konuda motive edecek günlük planlamalar da ilerleyebilirsin. Ama kesinlikle kesinlikle hey bey o e, masanın karşısına oturup ya ben bugün ne çalışsam, hadi ver elini başka bir ders, ver elini şu ders demeden ne yapmalısın? Çalışmalısın ama planlı çalışmalısın. Bunu şimdiden elde edersek onuncu sınıfın en büyük kazanımı belki de bu olacaktır diye düşünüyorum. Ve, ve en önemli noktalardan biri. Hem bize onuncu sınıf derslerinde başarıya götürecek hem de T Y T çalışmalarımızın aslında temelini oluşturacak. Günlük tekrarlar. Yani günlük tekrar edince T Y T için nasıl bir çalışma olabilir deme. onuncu sınıf müfredatı arkadaşlar hem T Y T'nin konusudur hem de A Y T'nin. Tabii T Y T'de daha bir ağırlıklı onuncu sınıf konuları var ama A Y T için bile sen şimdiden bir ön çalışma yapmış oluyorsun. Biz T Y T'ye de çalışacaksak, onuncu sınıf derslerinde de çalışacaksak günlük tekrarlar yapmalıyız. Evet, dilde hep vardır değil mi? Ya günlük tekrar yapın, günlük tekrar. Ya aslında günlük olarak yapılacağın yirmi dakikalık çalışma daha sonrasında bütün o konuyu tek seferde bitirmek için oturduğun üç saatten çok daha kıymetli, çok daha değerli olacak. Şundan da korkma. Ya ben günlük tekrar edeceğim ama bir hafta sonra unutacağım hocam diye sakın korkma. Yer yer özellikle hafta sonları genel tekrarlarla ne yapacaksın? Bu süreci pekiştireceksin. Tekrar edildikçe, evet ilk tekrarda belki hatırlayamayacaksın. İkinci tekrarda da tam hatırlayamayacaksın ama üçüncü, dördüncü tekrarlardan sonra göreceksin ki o artık bilgi içselleşmiş. Artık o benliğimize işlemiş. Hani gerçekten onu özümsemişiz diyoruz ya, öyle duruma geleceğiz. Ve son bir maddemiz daha var arkadaşlar. onuncu sınıf kendimizi geliştirmek için inanılmaz bir zaman bırakıyor bize. Yani kendimizi geliştirmekten neyi kastediyorum? Örneğin kitap okuma süreçleri. on bir ve on ikinci sınıf olduğunuzda kitap okumaya dahi zamanınız giderek azalacak. Hocam on birde niye azalsın dersen on birinci sınıfın derslerinin ağırlığını üst sınıf arkadaşlarına sorduğunda zaten mevzuyu göreceksin. Hatta o zamandan daha tempolu bir T Y T, A Y T çalışmaların başlayacağı için senin için şu an en ideal zaman. Bilgiyi gerçekten daha hızlı alabileceğin, daha hızlı öğrenebileceğin bir süreçtesin. Bu sebeple onuncu sınıfta kesinlikle kendimizi geliştirmeye bakalım. Bu geliştirmek sadece kitap okumak olmayabilir. İzleyeceğin bir film, izleyeceğin bir dizi, izleyeceğin belgesel, okuyacağın e, makaleler bile sana inanılmaz yol gösterecektir.
En azından o benliğini açacaktır ve derslere bakış açın biraz daha farklı olacaktır. Evet güzel arkadaşım. Ve T Y T için artık tam zamanı diyorum ben sana. Özellikle şu birinci dönemin son günlerinde hiç başlamadıysan bile artık tam zamanı. Artık başlama zamanı. Peki hocam nasıl başlayacağız T Y T? T Y T'ye ben ilk olarak ne açayım ne çalışayım hocam? Bana ne önerirsen dersen ey güzel arkadaşım. Matematik ve Türkçe öneriyorum sana. Başka hiçbir şey değil. onuncu sınıfta sen T Y T matematiğini ve T Y T Türkçesini bitirdiğinde kralsın. Bak gerçekten diyorum. Sen o sınavın bordo berelisisin. Sen o sınavın astronotusun be arkadaşım. Gerçekten o sınavda başarıya ulaşmaman için hiçbir sebep yok. Ama şimdiden, ama onuncu sınıfta matematik ve Türkçe'ye başlarsan olacak bu. Hocam çok genel. Matematik ve Türkçe'yi biraz daha açalım mı? Biraz daha nokta atışı konular vereyim ben sana. Evet. Matematiğe ilk adım kampımız var arkadaşlar. Sen zannedersin ki acaba hani bu kamp ne, lise son sınıf öğrencileri için mi? D G S'ye, K P S S'ye hazırlanan için mi? Hayır güzel arkadaşım. Matematiğe ilk adım aslında T Y T matematiğine bir giriş niteliğindedir. otuz yedi aşamada, aslında otuz altı aşamada bitirdik. otuz yedinci aşamada bir sohbet videomuz oldu. otuz altı adımda bunu bitirdik ve sen de on beş tatil ki üç haftaya uzatıldı bu süreç. üç haftalık bu periyotta otuz altı adımlık matematiğe ilk adım serisini kesinlikle şiddetle bitirmelisin. Burada anlatacağımız matematik dokuzuncu sınıf matematiğini kapsamakta. dokuzuncu sınıf matematiğinin neredeyse tamamını oluşturmakta. Bir de üstüne bazı ek bilgiler de var. Yani T Y T sınavına yönelik ek bilgiler de var. Bunları da aldıktan sonra hazırsın. En azından temel matematiğe hazırsın. Hani matematiğin ilk on iki konusu diyoruz ya, T Y T matematikte as olan, bunları iyi bildiğinde üstüne çıkmak daha kolaydır. İşte matematiğe ilk adım kampı tam sana göre yazılmış bir kamp. Videonun açıklama kısmından bu kampa da ulaşabilirsin ama bitmedi. Bu kampta bir eksik var. Ne biliyor musun? onuncu sınıfta başlarsan inanılmaz rahat edebileceğin bir şey. Ben matematik ilk adım kampını yaptım hocam ama çok hırslıyım, hedeflerim çok büyük diyorsan o zaman sana bir kamp daha gönderiyorum güzel arkadaşım. Gelen kampımız tabii ki problemler. onuncu sınıfta problemleri halleden öğrenci sınavı şimdiden bitiren öğrencidir. onuncu sınıfta ben problemleri bitirdim bir tur diyen öğrenci on ikinci sınıfa geldiğinde artık sayısal, sözel, eşit ağırlık, hangi alan olursan ol kendi alanındaki diğer derslere inanılmaz vakit ayırabileceksin. Oradaki netlerini daha hızlı yükseltebileceksin. Zaten problemler mi? Onun onuncu sınıfta halletmiştim diyeceksin. Ve bunun için de yine bebek adımlarıyla problemler serimiz var. Bak ayrı bir kampa, sıfırdan bir kampa gerek yok. Bu kamplar zaten sıfırdan başlıyor. En temel sorulardan alıyoruz. Özellikle bebek adımları serilerinde zirveye götüren yolda oynuyoruz. Bebek adımlarıyla problemleri bitir. Kralsın. Kral, başka bir şey söylemiyorum. Evet, çok iddialı bir laf oldu ama gerçekten öyle güzel arkadaşım.
Evet, matematikte bu ikisini halletmen yeterli diye düşünüyorum. Bizim matematiğe ilk adım kampımız. Bir de matematikte problemler kampı, o da yine videonun açıklama kısmında. Bunları bitirdin mi hazırsın. Peki Türkçeden? Türkçe eşittir senin için paragraf olmalı. En azından onuncu sınıfta. Hem kendini geliştir demiştik. Kitaplar okuyacaksın. Kendini geliştirecek makaleler okuyacaksın. Yeri gelecek film, dizi izleyeceksin. Tabii geliştirecek öyle magazinsel filmler de değil güzel arkadaşım. Mesela İkinci Dünya Savaşı belgeseli var. Bunu izleyebilirsin. İnanılmaz bir şekilde bilgi dağarcığın artacak ve bu senin paragraf sorularındaki başarını da arttıracak. Türkçe eşittir onuncu sınıfta paragraftır. Bunları bitirmen senin için yeterlidir diye düşünüyorum. Ey güzel arkadaşım, seninle birlikte onuncu sınıfta T Y T'ye başlanmalı mı erken mi sorularına cevap aradık. Aslında çok net bir cevap verdik. onuncu sınıf T Y T'ye başlamak için aslında tam zamanı. Hatta on bire bırakırsan geç bile kalabilirsin. Özetleyecek olursak senin için iki temel önemli şey vardı. Birincisi onuncu sınıf dersleri ki o bizim O B P puanımızdan tutun T Y T, A Y T başarımızı etkileyecek en önemli faktörler. İkincisi matematik ve Türkçe. Matematikte matematiğe ilk adımı halletmeliyiz. Ardından problemleri bitirmeliyiz. Türkçe eşittir paragraf deyip onuncu sınıfa nokta koyarsan on ikinci sınıfa geldiğinde inanılmaz rahat edeceksin. Sen o istediğin üniversitenin kapısından belki de zrank diye içeri girebileceksin diyelim. Bir sonraki videoda görüşelim ama senin onuncu sınıfla ilgili bana sormak istediğin sorular varsa videonun yorumlar bölümüne yazabilirsin. Bir sonraki videoda o sorulara da cevap verebiliriz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. İyi çalışın. Bu dediklerimizi kulağınıza küpe edin diyelim. Hoş kalın, hoşça kalın.